Merhaba arkadaşlar, bu sefer farklı bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı House Flipper. Bu bir ev dekorasyon, ev renovasyon oyunu. Çocuklar için oldukça uygun. Oyunda herhangi bir olumsuzluk yok. Ben bunu çocuğa kurduktan sonra kendim de acayip oynamaya başladım. Epey rahatlatıcı ve güzel bir oyun. Hemen başlayalım. Nasıl oynandığını size anlatayım. Evet, House Flipper açılıyor. Bak arkadaşlar, bu oyun Steam'de kırk liraya satılıyor. Bazen ücretsiz de oluyor denk gelirseniz. Şimdi sizin için oyuna tekrar başlayacağım ve bütün ilerlememi sileceğim arkadaşlar. Evet diyoruz ve yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Bu şekilde başlıyor. İlk mekanımız burası. Evet arkadaşlar, ilk ofisimiz burası. Her şey burada başlayacak. Önce çöpleri temizleyeceğiz. Üzerine gelip mouse'un sol tuşuyla bu çöpleri böyle alıyoruz. Sonra kapıyı açıyoruz. İçeri girip içerideki rezilliği görüyoruz arkadaşlar. Yine farenin sol tuşuyla leş. Sağ tıkladı arkadaşlar. Şöyle bastığım zaman araçlar çıkıyor ama şu anda henüz kullanılabilir değil o araçlar. Of, buraları ne güzel yapmıştım ben ya. Vallahi baştan başladık, çok üzücü oldu. Evet, evde kir var mı bakıyoruz. Bakın sağ üstte kir olduğu zaman görünüyor arkadaşlar o mini haritada. Şu anda herhangi bir kir görünmüyor. Şimdi biraz para kazanmamız lazım. Para kazanmak için bilgisayarımıza gidiyoruz. Evet, dizüstü bilgisayar iş bulmada, evleri satın almada yardımcı oluyor. Bütün olayı bu bilgisayar üzerinden döndürüyoruz. E'ye basıyoruz. Şimdi burada iki tane alan var. E-posta. E-posta alanında bize gelen iş teklifleri var. İşte gelin evimi temizleyin, boyayın, şurayı oda yapın falan gibi şeyler var. Tarayıcı kısmında da satın alınacak evler var. İlk görevimiz bu. Eski erkek arkadaşım evimden radyatörümü çaldı diye bir mail gelmiş. Tıklıyoruz bir içeriğine. İşte buradaki arkadaş Sare Evin isimli arkadaş diyor ki evi çekip çevir, eksik eşyaları temin et. Bu şekilde kabul et dediğimizde bu görevi üstümüze almış oluyoruz. Ama ondan önce size şunu göstereyim. Bu görevleri yaptıkça bu görevi üstümüze almış oluyoruz. Ama ondan önce size şunu göstereyim. Bu görevleri yaptıkça para kazanıyoruz ve para kazandıktan sonra da şu tarayıcı kısmına girip şu an aktif olan alış sekmesinden bir ev satın alıp düzenleyip satıyoruz arkadaşlar. Burada da bir ihale usulü bir olaylar dönüyor. Onları da anlatacağım. Satılan şu anda sıfır, elde bulunan bir. Biraz görev yapıp para kazanmamız gerekiyor. Bu da bizim ofisimiz, elde bulunan mülkümüz de bu. Şimdi hemen ilk göreve gidelim. Kabul et dedik, süreç başladı. Vay be, bütün ilerleyişim gitti. Baştan başlıyor. Üzücü. Evet, öncelikle yine daha önce yaptığımız gibi mouse'un sol tuşuyla çöpleri topluyoruz. Mesela sandalye ters dönmüş arkadaşlar. Mouse'un sol tuşuna basılı tutarak bunu kaldırıp ayarlayabiliriz. Şimdi haritamıza bakalım. Kirler nerelerde? Bakın siyah noktalar görünüyor. Bunlar kirlerin olduğu yerleri gösteriyor. Yani çöplerin olduğu yerleri gösteriyor. Bu şekilde adam evi bayağı dağıtmış. Bayağı, <laughs> bayağı aşk acısı çekmiş. Kapıları açmak için E'ye tıklıyoruz. Şurada bir şey kalmış. Bakın şurada bir şey görünüyor. Evet, şunları da alalım.
Tamam, haritada ortalığın temiz olduğu görünüyor. Hemen şu çöpleri de bir kaldıralım bakalım. Hayvan bağlasan durmaz burada. Ne biçim kirletmişsin arkadaş ya. Adam evi yıkmış geçmiş yani direkt. Mesela mobilyaları mouse'u sol tuşuyla tuttuktan sonra mouse tekeriyle arkadaşlar döndürüp yerleştirebiliyoruz. Tamam, başka kir var mı buralarda? Evet, çöplerin hepsini topladık. Şimdi araçları açıyoruz ve fırçamızı alıyoruz. Bu bizim ilk süpürgemiz. Yavaştır temizlik konusunda ve kısadır, menzili kısadır. Siz iş yaptıkça bu skillleriniz arkadaşlar artacak. Mesela daha hızlı bir şekilde temizleyecek bu süpürgeler ve daha iyi süpürgeler alacaksınız. Tabletten beceri puanlarımızı atacağız. Taba basarak da görevleri görebiliriz. Bakın, yatak odasında kir temizle diyor. Küçük mutfakta oturma odasında kiri temizle. Aparatları monte et. Banyoda kiri temizle. Şimdi şu aparatları monte et. Banyoda kiri temizle. Şimdi şunların çıkması biraz zor oluyor arkadaşlar. Biraz daha uzun süre tutmanız lazım. Bakın lavabo tamamen temizlendi. Evet. Haritada kirli bir nokta yok. Görünmüyor. Normalde bu yatağın da kirli görünmesi gerekiyordu ama görünmüyor. Acaba camları temizleyecek miyiz? Yok. Bu aşamada yok. Cam temizliği falan da var jilette. Ha, radyatör monte edeceğiz. Radyatörü çalmış hayvan herif. Vicdansız radyatörü çalmış götürmüş. Artık elinin altında bir tabletim var. Kullanmak veya gizlemek için tab tuşuna bas diyor. Tamam. Şimdi buraya radyatör monte edeceğiz arkadaşlar. Tab'a basıyoruz. Dükkana giriyoruz. Tertibat bölümünden radyatör bulacağız arkadaşlar. Eşyaları araya rad yazıyoruz. Radyatör su tesisatı çıkıyor. Bu tesisat arkadaşlar. Bu değil. Biz radyatör alacağız. Radyatör. Heh. Şunu alacağız yani. Varsa duvarda şuradaki gibi tertibat var demektir yani. Tesisat var demektir. Biz sadece radyatör alıyoruz. Mouse'un sol tuşuyla oturttuktan sonra E ile birleştir diyoruz. Evet. Vidaların üzerine basılı tutmamız yeterli arkadaşlar. Otomatik olarak çeviriyor. İleride bu işlemi daha hızlı yapıyorsunuz. Beceriniz arttıkça daha hızlı oluyor. Evet. Sipariş tamamlandı. Şu an yapmamız gereken Enter'a basıp sipariş tamamlamak. yedi yüz seksen beş dolar karşılığında siparişi tamamlayabilirsin diyor. Tamamla diyelim. Paramızı aldık arkadaşlar. Bu şekilde görevi yapa yapa para kazanıyoruz. Şu an otuz bin dolarımız var. Bakalım otuz bin dolara bir yer alabiliyor muyuz?
Dolara bir yer alabiliyor muyuz? Maalesef alamıyoruz.
Maalesef alamıyoruz arkadaşlar. Alsak bile içini dayayıp döşeyecek paramız olmayacak tesisata. Yani birkaç görev daha yapıp para kazanıyoruz. Ondan sonra da ilk evimizi alıyoruz. Garaj temizliği diyor. Kabul et diyelim. Gidip biraz daha para kazanalım bakalım. Arkadaşlar mail detaylarını okuyun. Ben buraları geçtiğim için okumadım. Buradan değil. Ha, şuradan gireceğiz doğru. Tabii Türkiye'de garaj görmediğimiz için böyle arkadaşlar şaşırıyoruz yani. Evin içinde arıyoruz yani. Evin içinde arıyoruz. <laughs> Tamam, şimdi buraları bir temizleyelim bakalım. Yeni aletler, yeni şeyler açılacak biz bu işleri yaptıkça. Şimdi standart temizlik hızımız bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz sürüyor ama yetenek puanları aldık. Hemen bunları bir atayalım. Yetenek puanlarını atamak için tab tuşuna basıyoruz. Geliştirmelere giriyoruz. İki tane temizlik puanımız varmış. Burada ne isteyebiliriz? Geniş görüş. Geniş görüş şu. Sağ üstteki küçük harita daha büyük görünüyor. Ve işte kirleri görmek için gezmek zorunda kalmadan kuş bakışı görebiliyoruz. Diğeri çabuk eller daha hızlı temizlik yapmanızı sağlıyor ve uzun menzil var. Benden size tavsiye öncelikle çabuk elleri almanız ve daha sonra uzun menzili almanız. Böylelikle çok dolaşmadan hızlı bir şekilde temizlik yapabilirsiniz. Bakın çalı süpürgemiz değişti ve artık fırça oldu. Şu anda çok daha güzel bakın temizlik yapabiliyoruz ve daha hızlı yapabiliyoruz. Şimdi ilk kez cam temizliği yapacağız. Onu da göstereceğim. Şurası bir hatta direkt şuraya geçeyim. E pencereyi temizle diyoruz. Elektrikli bir cam temizleyici jileti. Direkt şuraya geçeyim. E pencereyi temizle diyoruz. Elektrikli bir cam temizleyici jiletimiz var. Şöyle arkadaşlar dolaştırıyoruz. Bakın kenarlarda falan kalabiliyor. Kenarları tekrar geçin bununla. Hop. Hop. Evet, temizlendi. on numara oldu. Şimdi şu yer temizliğine devam edelim. Tamam arkadaşlar, burada da tüm görevler tamamlandı. Her şey tamam diyoruz. dört yüz küsür dolar da buradan kazandık. Ev alabilmemiz için epey görev yapmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar lavabo monte görevi var. Bu yeni çıktı, hemen size göstereyim bunu da. Başka bir görev için başka bir evdeyiz. Yine dükkanı açıyoruz. Buraya lavabo yazıp arıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü lavabo var. Ama biz en ucuzunu alacağız. Çünkü bize belirtilmemiş. Bu şekilde buraya mouse'un sol tuşuyla ekledikten sonra vidaları birleştir diyoruz. En uzun süren montelerden bir tanesi bu arkadaşlar. Biraz uğraştırıyor. Bunu her montajda yapmanız lazım. Onu tak, bunu tak, şunu tak. Biraz abartmışlar sanki bunu. Şimdi bakın bir de diyor ki havluluk monte et şuraya. Yani havlu kurutucu. Hemen buraya da bir havluluk yazalım. Monte edilebilir havluluk. Şimdi satın al dedik. Bunu da aldık. Bunların parası hep bizden çıktı. Hayırlısı bakalım. Ama buradan iyi para kazanırız. Çünkü tertibat üzerine işçilik payını da ekleyip öyle paramızı alacağız. Şimdi şu vidaları falan iyice şöyle bir sıkalım. Evet, havluluğu da monte ettik. Sipariş tamamlandı. Yeni yetenek puanı. Hemen taba basıyoruz. Tesisat için bir tane güçlendirme almıştık. Şimdi sıvacı için alalım. Bu neymiş? Hmm, pazarlıkla ilgili de e, geliştirmeler var. Bu da çok önemli. Şu anda ev satmayacağımız için birinciye yüklenmiyoruz. Daha yüksek geliri seçelim şimdilik. Çünkü para kazanmamız lazım. yüzde on daha fazla gelir elde edeceğiz. sekiz yüz küsür dolar da buradan kazandık. Ustaya selam, görevlere devam. Bu görevde ilk kez boyama yapacağız. Hemen bunu da size göstereyim. Size göstereyim. Enter'a basıp kapatıyoruz. Umarım kir pislik yoktur. Sadece boyama işi yapacağız. Evet. Şu renklere boya. Amarant ve gri diyor.
Bakın arkadaşlar, tabletinizi açtığınız zaman direkt görev sek- sekmesi açılıyor. Ve burada size lazım olan şeyler de yazıyor görev talimatlarıyla beraber. Amarant boya large alalım. Bir tane. Siparişin üzerine tıkladığınız zaman hani şu boyayı kullanın falan değil mi? Ona tıkladığınız zaman doğrudan markete gidiyor. Ve boyayı hemen satın alabiliyorsunuz. beş saat aramanıza gerek yok. Sonra arkadaşlar sağ tıklayıp boya rulomuzu alıyoruz. Ve mouse'un sol tuşuyla boya aldıktan sonra şöyle boyuyoruz arkadaşlar. Ben genellikle bu şekilde boyuyorum. Tek tek değil de daha hızlı ilerliyor çünkü. Şu anda boya hızımız yavaş olduğu için uygulamayı da biraz tabii yavaş yapıyor. Boya bittikçe kovadan yenileme yapıyoruz arkadaşlar. Tavanı boyamamaya dikkat edin. Boyasanız da bir şey olmuyor. Dikkat edin. Boyasanız da bir şey olmuyor gerçi ama içiniz rahat etmiyor yani. Şöyle duvarlarımızı garip bir pembe renge boyuyoruz. Müşteri istiyor, yapacak bir şey yok. Biz alacağımız paraya bakarız arkadaşlar. Bir de böyle boya yaparken insanın içinden gerçekten böyle türkü söylemek geliyor ya. Yani anlamaya başlıyorum bu yapı sektöründe çalışan arkadaşları. Zahidem! <laughs> Ayağında kundura. It's the final countdown. <laughs> Yok abi, türkü gitmiyor bize. Evet, güzel oluyor. Devam. Evet arkadaşlar, boya işlemi bitti gördüğünüz üzere. Sağ yukarıdaki görev bölümünde sekmesi gitti. Bakın burada da tabletimizde de görevlere tıkladığımızda yüzde yüz olarak görüyoruz. Nasıl boyadık? Genel olarak boyadık. Bakın bu pencere pervazları da boyanabiliyor. Bunları boyamadığımız halde yüzde yüz olarak tamamladık. Şimdi sağ tıklıyoruz. Bakın şurada bir şurada bir satış aracımız var. Onu alıyoruz ve şu kalan boyayı istersek satabiliyoruz arkadaşlar. Bakın bir dolar yapıyor. bir dolar bir dolardır yani. Maliyet çok önemli. Maliyetleri her zaman düşük tutmak zorundayız. Şimdi bir de priz takılacakmış. Burada bir priz. Evet arkadaşlar, priz buradaymış. Bakın haritada şöyle kırmızı işaretli olarak görünür bu. Üzerine tıklayıp şöyle açıyoruz. Bileşenlerini ayırıyoruz. Şöyle. Tek yapmamız gereken işte şu kablolara falan tıklayıp bunları oturtmak arkadaşlar. Ve vidaları sıkmak. İş bu yani. Bir tane bundan yatak odasında varmış. Umarım o kolay bulunan bir şeydir. beş saat aramayız onu da. Tamam. Bunu da oturtuyoruz ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunları yerli yerine koyalım tekrar. Tamamdır arkadaşlar. Tüm görevler tamamlandı. Enter'a basalım ve bin iki yüz otuz dört dolar karşılığında siparişi tamamlayalım. Evet, görev yapmaya devam ediyorum. Şimdi duvar yıkma görevi var. Bunu size göstermek istiyorum. Bazı eşyaları satmamız isteniyor. Onu yapmak için yine eşya satma aracımızı alıyoruz. Ne diyor? Mesela beşiği sat diyor. Bunu sattık. Bakın düştü. Bu kadar. Bir tek bunu satıyoruz. Daha sonra duvarları yıkmaya başlayacağız. Hangi duvarları yıkacağız? Şuraya duvar örmemiz isteniyor. Yani şuraya bir duvar öreceğiz. Şu duvarları da yıkacağız arkadaşlar.
Yıkacağımız duvarlar kırmızıyla görünüyor. Ne yapıyoruz? Balyozu alıyoruz elimize. Şu duvarı yıkmamız lazım arkadaşlar. Daha iyi anlayabilmek için dar alandan yıkıyorum. Şimdi ilk seferinde biraz zor yıkılıyor bunlar ama daha sonra balyozunuz falan da gelişiyor. Ve daha rahat hareket etmeye başlıyorsunuz. Burada duvarı beş parçadan oluşturmuşlar. Bir sütunu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş yerine vurarak kırabiliyoruz arkadaşlar. Sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş. Böyle böyle yıkılıyor. Allah'tan yerde şey kalmıyor. Molozları biz kaldırmıyoruz. Bu güzel bence. Şimdi şu kırmızıyla işaretli olan yeri yıkıp yeşille işaretli olan yere de bir duvar yapacağız. Olay bundan ibaret. Evet, duvarı tamamen yıktık arkadaşlar. Şimdi tam şuradan bir duvar örmemiz isteniyor. Tam şu kapının kenarından başlayacak ve karşıya kadar gidecek. Eşyaların arasında sanırım. Zaten buranın bir girişi var, kapısı var. Sanırım kapıyı yapacağız. Hemen duvar örme aracını alıyoruz. Basılı tutarak duvarı örüyoruz. Evet. Bakın ördüğümüz duvar beyaz oluyor. Yeşil çizgi beyaza dönmeye başlıyor. Yetenek puanlarımız geldi. Hemen bakalım yetenek puanlarımıza. Geliştirmelere girdik. Çabuk çekiştirmeyle başlıyoruz. Zamanla hızlı inşa ile yine başlıyoruz. Pazarlık fiyatı, evin satış fiyatı hakkında daha yüksek gelir çabuk sipariş. Hakkında daha yüksek gelir çabuk sipariş. Şimdi çabuk siparişi seçelim burada da. Evet, yetenek puanlarımızı da verdik. Devam edelim. Tamam, duvarı inşa ettik. Bir tane eksik kalmış. Neresi eksik kaldı acaba? E'ye basıp açalım bakalım. Aa evet, şu dipteki duvarı koymamışız. Tamam. Duvarlar tamamdır arkadaşlar. Bakın bize boya falan dememiş yani. O yüzden biz <laughs> burayı böyle bırakabiliriz. <laughs> Yani isterseniz boyayabilirsiniz. Duvarlar inşa edildi. Tamam. Bizden boya falan istememiş arkadaşlar. Bir tane grill yatak satın aldı. Biz satılacak eşya var mı? Yok. Bir grill yatak alıp buraya yerleştireceğiz ama bunu yapabilmek için şunları falan şöyle bir kenara almamız lazım sanıyorum. Yoksa o yatak buraya sığmaz. Bunu da şöyle alalım. Sanırım artık yatak buraya sığar. Hemen açalım görevleri. Eşya satın al diyelim. Çocuk yatağı bari beyaz olsun şu. Tamam, burası okey. Diğer görevler neler? Burası da tamam. Hemen yine yatak odasında tamir edilecek bir adet priz varmış. Her şey tamam arkadaşlar. Bütün görevler tamamlandı. üç bin dolar da buradan tamamla diyoruz. Şimdi dönelim ofise, bakalım ne kadar paramız kalmış. Umarım ev almaya yetecek paramız vardır.
Bakalım. kırk iki bin dolarımız var arkadaşlar. Sanıyorum bununla bir ev alıp dekore edebiliriz. Evet, bir iki görev daha yapıp biraz daha para kazanmamız gerekiyor. Tamam arkadaşlar, şimdi ev alabiliriz artık. İlk evimizi alacağız. Biraz paramız oldu. kırk sekiz bin dolarımız var. Tarayıcıyı açalım. Alış kısmına bakalım. Bungalov ev var. Bu iyi gibi. Zaten sırayla gidin arkadaşlar. Yani çok uğraşmayın. Şu yanmış evde bayağı iş oluyor. O yüzden orayı şimdi atlıyorum. otuz beş bin dolara şurayı alıyorum arkadaşlar. Yeni bir ev satın aldınız, oraya gitmek ister misiniz diyor. Enter'a basıyorum, alıyorum arkadaşlar. Yeni bir ev satın aldınız, oraya gitmek ister misiniz diyor. Enter'a basıyoruz. Ve yeni evdeyiz. Şimdi burada müşteriler var. Bakın hemen sol tarafta görünüyor. Bunlar size çeşitli şeyler söylüyorlar. İşte çift kişilik bir yatak olsa çok iyi olur. Sauna olsa çok iyi olur falan. Bunları dinleyerek arkadaşlar evi dizayn edeceğiz, toparlayacağız. Şu an temizlik aşamasında olduğu için sesleri çıkmıyor. Biraz çok kirli falan diye bıdı bıdı yapabilirler sadece. Çok net bir şekilde evin dışı da kirli. Evin dışından başlayacağız bu sefer. Şunları şöyle bir temizleyelim. Şimdi evi satın aldıktan sonra yenilerken bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Onları da anlatacağım. Mesela düşük maliyet politikası izlemelisiniz. Evde kullanılabilecek eşyalar falan varsa onları kesinlikle satmıyoruz. Temizleyip kullanabiliyorsak kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü eşya almak falan büyük maliyet. Şöyle cepheleri falan iyice bir temizleyelim. Buradaki siyah belirteçler, yani kir belirteçleri de ortadan kalkıyor. Bazen yetişmeyebilir. Şöyle iyice dibine girip yukarı doğru kaldırırsanız fırçayı temizler o zaman arkadaşlar. Evet, burada bir şey kaldı mı? Kalmadı. İç taraftaki kirler görünüyor haritada. Kapı kenarını falan da şöyle bir daha bir alalım. Şu küfleri falan şöyle güzel bir temizleyelim. Çok rahatlatıcı bir oyun. Böyle pamuk gibi oluyorsunuz. Şu anda hiç dert tasa hiçbir şey yok. Aslında bayağı bir düşünmem gereken şey var ama şu anda hepsini salmış durumdayım. Evet, müşteriler yorum yapmaya başladılar. Geldi temizle şurayı. Hala biraz kir var falan. Böyle bıdı bıdı yapıyorlar. Kimseyi memnun edemezsiniz. Heh, onu söyleyecektim. Alıcılarda herkesi birden memnun etmeye çalışmayın. En tepedeki kimse, şu anda mesela yaşlı bir çift görünüyor. Onları memnun etmeye çalışın. Şimdi içeri girelim. Evet, başlayalım toplamaya. Biz artık o kadar da değil. Tamam. Bence parkeler iyi. Bunları değiştirmeye gerek yok. Sadece bir temizleyeceğiz şöyle. Ah, kapıyı sattım yanlışlıkla. Vallahi çıkış kapısını sattım. Kapı alacağız. Masraf oldu boşu boşuna ya. Yok böyle bir şey. O satış cihazını kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Mouse'a tıkladığınız gibi işte böyle benim gibi bir şeyleri satabiliyorsunuz. Pencere pervazlarını da temizleyin. Oralar atlanıyor. Haritada zaten size nereye temizlemeniz gerektiği gösteriliyor arkadaşlar. Bakın evi temizledik, mis gibi oldu. Şimdi biraz boyama falan yapacağız. Şimdi öncelikle işe yaramayan şeyleri bir satalım ya da fazla olan şeyleri bir satalım.
Mesela bu ayna berbat durumda. Bunu sattık o yüzden. Tuvalet kirli ama çalışır. Buraya bir ayna alacağız. Buraya bir radyatör almamız lazım. Tamam. Ah. Yine sattık. Çok güzel. Neyse buraya artık bir tane duş kabini alacağız. Şimdi önce boyama işlemiyle başlayalım. Bir boya alalım. Bir de arka kabini alacağız. Şimdi önce boyama işlemiyle başlayalım. Bir boya alalım. Bir de arkadaşlar bakın alıcılar var tabletinizde. Burada isteklerini görebilirsiniz. Ne tip evleri tercih ediyorlar. Mesela yaşlı çift yetmiş yaşındalarmış. Küçük evlere bakıyorlar. Çok paraları yok. Rafet var mesela, kişisel antrenör. Tam bir testosteron adamıymış. Bu işte spor malzemeleri olan falan bir ev istiyor. Öyle hikayeler yani. Mevzu bu. Şimdi burayı güzelce bir boyayalım önce. Şöyle hava karardığında ışığı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bulunduğunuz mekanın ışığını. Duvarlar bölümünden, boyalar bölümünden istediğimiz boyayı seçebiliriz. Yaşlı çift ne renk bir duvar sever? Yeşil sever herhalde ama yeşilin biraz daha şöyle iç açan bir tonunu seçelim. Evet, large. İsterseniz bu evdeki her şeyi değiştirebilirsiniz. Tabii paranız yettiği ölçüde. Kapıları, pencereleri, her şeyi değiştirmek mümkün. Bakayım hazır aklımdayken. Evet. Duvarlar, boyalar. Ona da şöyle sıcak bir renge boyamak istiyorum. Şöyle bal kabağı rengi olabilir. Medium boy boya satın alıp bunu, onu da buraya bırakayım. Evet arkadaşlar, boyama işi tamamlandı. Zaten bir salon var. Bir de mutfağı vardı. Buralarında duvarlarını güzelce boyadık. Çok fazla masraf yapmadan nasıl burayı satabilirizin derdindeyiz. Şimdi bu yatağı da bir değiştirelim. Yatak epey kötü duruyor. Hatta şu alanı birazcık açmak için ne yapabiliriz ona bakalım. Şunu belki duvar kenarına alabiliriz. Evet. Şu balyozunu da arkadaşın şöyle koyalım. Tamam. Şimdi şu dolabı biraz daha yana alıp buradaki alanı açabiliriz. Evet. Şunu da belki buradan kaldırıp şuraya. Şimdi şuraya bir çift kişilik yatak alacağız. Öncelikle şu, bak bir yerde uyumak istiyorum falan diye hemen ağlamaya başladılar. Fakat yaşlı çiftimizde ses yok. Onlar çok aman çok masraf olmasın derdindeler. iki yüz seksen dolara şöyle bir şey var. Bence bu bizim çifti kurtarır gibi. Duvarlarımız yeşildi. Bu da şöyle bir renk olursa. Şimdi bunu alınca yaşlı çift aşağı giderse demek ki fuzuli masraf yapmışız demek oluyor. <laughs> Onlar, onların hoşuna gitmezse eğer bu masraf sıralamadan düşüyorlar arkadaşlar. Şimdi anlayacağız. Yok, hala sıralamadalar. Harika, tamam. Şimdi buraya bir radyatör alacağız.
Radyatör de tamam. Şimdi şurada bir radyatör eksiği vardı. Hemen bunu da bir takalım. Burayı tamamen sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Mesela her şeyin en ucuzunu alın takın. İdare edecek kadar. Başka bir uğraştırıcı şey de şu duş kabinini takmak. yüz tane şey takıyoruz arkadaşlar. Onu tak, bunu tak, şunu tak derken onu tak, bunu tak, şunu tak derken bayağı bir uğraştırıyor gerçekten. Aynı diyelim tekrar. Heh. on dört dolarlık bakın mis gibi bir şey var. Tam benim aradığım gibi. Tamam. Yaşlı çifte gider mi? Bu arada yaşlı çift bakın üçüncü sıraya gerilemiş. Arkadaşlar böyle bir sorunumuz var. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, on bir bin dolarımız varmış. on bir bin doları aşmadan bu eve bir şeyler yapabiliriz. Geldik, kapıyı değiştirmiştik, içeriği temizlemiştik arkadaşlar. Şu iç kapıların durumu bayağı kötü mesela. Şunları da bir yenileyebiliriz. Kapı nasıl yenilenir hemen size onu göstereyim. Peki şu dolabı satsak rahatsız olurlar mı? Çok kötü duruyor bu. Evet, herhangi bir şikayet almadık. Şimdi hemen şu kapıyı da satalım. Tamam. Bunu da satalım. Şunları bir değiştirelim. Güzel kapılar takalım buraya. Güzel kapılar takalım buraya. Buraya geliyoruz. Tabletimizi açıyoruz. Hemen kapılara giriyoruz ve iç kapılar var arkadaşlar burada. Hmm. İç kapı. Nasıl diyelim? İç kapı yazsak çıkıyor mu? Evet. Şöyle kapılar var. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Siz belki beğenmeyebilirsiniz ama istiyorsanız şu pencere renklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Ben böyle beyaz bırakacağım bunu. Kapının kendi çerçeve rengini ayarlayabiliyor muyuz? Evet. Tokmakta sarı olsun ama bunu her seferinde yapmanız lazım. O yüzden kendi orijinal renginde bırakın bence. İçi dışı neresi ona göre. Şu mu doğru oluyordu ya? Galiba bu daha doğru. Evet. Tamam. Bir tane de buraya alalım aynı kapıdan. Şimdi satın al diyelim. Bir kapı da buraya takalım. Tamam. Bir açalım bakalım nasıl olacak. Gayet iyi. Gayet yukarı. Bunları da satalım. Şu düzgünlerini alalım arkadaşlar. Şimdi bir tane buraya kütüphane alalım. Tüm sonuçları göster diyelim. Hmm. Evet, şöyle kitaplıklar vardı ama bize böyle ince ve şu iyi gibi. Açık mavi alsak iyi, güzel, fena değil. Yalnız ev çok tıkış tıkış, yani bunları koyacak bir yer yok. Şuraya koyalım. Okey. Biraz tıkış tıkış oldu ama bir raftan fazlası lazım bana diyor. Bu arkadaşa evrak dolabı gibi bir şey gerekiyor galiba. Yere bir halı alalım bakalım. Yaşlı çiftimizin fikri değişecek mi? Halı.
En ucuzundan almak lazım. Biraz pahalı oluyor bunlar. Şam kumaşı halı varmış. Tamam, bunu alalım. Şöyle koyalım bakalım. Evet bak, yaşlı çiftimiz çıkmaya başladı yukarı doğru. Onu da şuraya bir yere şöyle ortalayarak. Tamam. Bakın yaşlı çiftimiz atağa kalktı. Yani burayı çok süper bir şekilde dekore edebilirsiniz. Ben şimdi size satışı göstereyim. Satmak için bakın sağda evi sat var. Enter'a basıyoruz. Açık arttırmaya koy diyoruz. Ve başlıyorlar kendi aralarında tartışmaya ve fiyat vermeye. Şimdi bunların üzerine tıkladığınız zaman olumsuz düşünceleri falan filan. Eğer teklifi reddet derseniz arkadaşlar size bir ceza uygulanıyor. Bunları uygulamak için teklifi reddedip tekrar düzenleme yapabiliyorsunuz. Ama bu sefer ceza yiyorsunuz. Yani çok tavsiye etmiyorum. O yüzden buradaki mevcutlardan biriyle pazarlık yapın. Mesela Rafet en yüksek fiyatı veriyor. Space'e basıp ya da buradaki tuşa basıp teklifi kabul ediyoruz. Ediyoruz. Ve şu anda ofisimize döndük. Ve hesap bakiyemizin elli üç bin liraya çıktığını görüyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde para kazanıp yeni evler alıp daha güzel dekorasyonlar yapabiliriz. Benim sonraki adımım şurayı dekore etmek olacak. İşte bir şöyle güzelce bir dekore etmek istiyorum. Burayı sonra satabiliyoruz arkadaşlar. Ölü yatırım olarak düşünmeyin. Aa, kafa fenerimiz de var. Bu arada F'ye basınca kafa fenerimiz aktive oluyor. Karanlık yerlerde çalışırken. Evet arkadaşlar. Oyun bu gayet güzel, gayet keyifli. Her yaştan insan bence oynayabilir. Bu yapı işleri, renovasyon işleri insanı gerçekten rahatlatıyor. İstediğiniz gibi duvar örüp çekebiliyor, yeni odalar oluşturabiliyor, işte sauna yapabiliyorsunuz falan. Gerçekten